Bu kanalda yer alan görüşlerim, fikirlerim ve sizlere anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlıdır. Bu kanalı takip etmeniz ve bildirimleri açmanız ise sizin faydanıza olacaktır.
Kripto Para Dünyası'ndan hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. Arkadaşlar BTC'de dün söylemiş olduğum gibi bir düşen trend söz konusu. Düşen trendten sonra kırılım, retest ve akabinde bugün tekrardan bir hareket yapması bekleniyordu. Şu an için gelgitlerle dolu bir hareket olduğunu görüyoruz. Ama burada altcoin'ler için özellikle şu an için BTC'de volatilite açısından her zaman sizlere söylemiş olduğum olay arkadaşlar. Volatilite şu anda 3, yani %3 civarlarında. %2'lerden sonraki volatilitede altcoin'lerde belli oranlarda ezilmeler gelmesi gayet normal. Burada yeşil bölge özellikle indikatörün bana en son vermiş olduğu bölge 58.800. Benim için Fibonacci ortalaması en önemli bölgedir ki burada 57.700 bölgesinin şu an için üzerine çıkmış durumda. 57.700 bölgesi altındaki ilk kapanışlar kısa vadede. Orta vadede daha önce sizlere söylemiş olduğum 54.000 bölgeleri değerli bölgelerdir. O bölgelere çok dikkat etmek gerekiyor. O bölgeler kırılırsa ki son trend değişim bölgesi de 50.000 bölgeleri. Bu bölgelerin kademe olarak takip edilmesi gerekir. Bu bölgeler özellikle de şu an için 57.724 bölgesi kısa vadede kırılmadığı sürece şu an için bir problem yaşanmaz. Bu sadece gelgitlerle dolu bir hareket olarak şu an için devam eder. Burada özellikle altcoin'lerin ezilmesinin şu an için daha fazla ezilmesinin en büyük sebeplerden birisi dominans arkadaşlar. Neden dominans? Çünkü haftalık kapanışlar geldi. Bakın buradan haftalık kapanışa geçtiğimiz zaman bazı şeyleri biraz daha net görebiliriz. Bakın şu görmüş olduğumuz bölge iğnelemesi, şu görmüş olduğumuz bölge iğnelemeleri, şu görmüş olduğumuz tepe ara iğnelemeler ve şurada tekrardan iğnelemeler olan bölge. Yani şu görmüş olduğumuz bölgenin devamı bizler için önemli. Daha önce günlüklerde indikatörün bana bakın şu bölgeler kırılmamıştı. Direnç bölgesi kırılımı vermiş olduğu bölge burasıydı. Ve o süreçte arkadaşlar bakın şunu hemen sizler için çizeyim. Rengini de değiştireyim. Kırmızı yapayım. Günlük kırılım ve retest olduğu zamanlarda kırmızı bölge, bu günlerde özellikle altcoin'lerde bir ezilme gördük. Şimdi bunun haftalık versiyonunu yaşıyoruz. Ve turuncu bölge 50.55.47 bölgesi ki altın bölgedir. Şunu hemen sileyim. Haftalık bazda arkadaşlar bakın bu alan kırılmış durumda. Yani bu alan geçilmiş durumda. Kademe olarak tekrardan bu alanlara doğru 57'lere doğru, hatta şöyle net sayı vereyim sizlere. 57.37, akabinde mumun üst bölgesi 57.82'lere kadar yapılabilecek bir dominans hareketi normal olarak kabul edilir. Tabii ki bu hareket esnasında da altcoin'lerde özellikle BTC güçsüz olduğu dönemlerde biraz daha ezilme fazla olabilir. Ama bu Normal şartlarda baktığımız zaman altcoin'ler için kötü bir senaryo değil, iyi bir senaryodur. Altcoin'ler için kötü senaryo ne zaman başlar arkadaşlar? Eğer biz 57.38, 57.40 bölgeleri üzerinde gelecek hafta tekrar kapanışlar görmeye başlarsak o zaman altcoin'ler için kötü bir senaryo düşünülebilir. Son günlerde zaten altcoin'lerde belli oranlarda güzel hareketlilikler yapan coin'ler oldu. Bir sürü coin hareketine devam etti. %100'lerin üzerinde hareket yapan birçok coin oldu. Bu açıdan değerlendirdiğimiz zaman şu anki günlük %5'lik, %6'lık, %4'lük düşüşler gayet normal hareketler arkadaşlar. Bunlar büyük bir çöküş ya da bunlar büyük bir düşüş olarak değerlendirilemez. Bunun da net bilinmesi gerekiyor. Zaten sonra bizim özellikle takip etmemiz gereken bölgeler dominansta şu görmüş olduğumuz alanlar ki burada gelgitlerin gelip gitmesi, yani fiyat aralıkları dışında dominansın bu bölgeler içerisinde hareket etmesi normal olarak kabul edilebilecek bölgeler. Bitcoin açısından baktığımız zaman da sizlere söylemiş olduğum bölgelere dikkat ederseniz o zaman biraz daha hareketlerin gelgit hareketlerinde tepki alımları ve tepki satışlarına karşı biraz daha kendinizi korumuş olabilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii ki yatırım danışmanlığı kapsamında bunları söylemiyorum arkadaşlar. Sadece uyarı mahiyetinde yapmış olduğum şeyler ve tekniksel veriler ışığında yapmış olduğum değerlendirmelerden bahsediyorum. BTC'de söylemiş olduğum alanlar önemli. Şu an için bana göre hala güçlüdür. Yapmış olduğum bölgelerin altında günlük kapanışlar, 4 saatlik kapanışlar gelmediği sürece takip edilebilir. Bugün için bazı coinler çok güçlü. Örneğin BNB'ye geçmek istiyorum. BNB'yi arkadaşlar günlerdir sizlere paylaşıyorum. Ve günlerdir şu görmüş olduğumuz alandan sonra bakın tam yeşil alan kırılımı, indikatör kırılımı da gelmişti. 239 bölgesinden beri neredeyse her gün sizlere hatırlattım. Sadece bir gün düzeltme yapan şurada büyük, akabinde küçük çekilmeler yaşamış olsa bile kademe olarak neredeyse her gün yükselen ve bugün tavan bölgesinde en son yapmış olduğum değerlendirmede de arkadaşlar bakın 488 bölgesinin ana direnç bölgesi olduğunu belirtmiştim. Bu bölge kırılırsa tekrar sert yükselişler gelebileceğinden bahsettim ki sadece bu bölge kırıldıktan sonra arkadaşlar %30'luk bir hareket gelmiş durumda 24 saat. Sizlere paylaşım yaptığım günden beri ki hemen günlük bazda incelediğimiz zaman arkadaşlar 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. günde, yani 2 hafta içerisinde %167'lik bana göre harika üstü bir hareket gelmiş durumda ve son videolarımın hepsinde neredeyse BNB özellikle sizlerle inceledim. Önemli kırılım bölgelerinden bakın şu bölgeye, bu bölge kırıldı, şu bölgede uyardım, şurada tekrar uyardım, burada tekrar uyardım. Yani her defasında sizleri uyardım ve BNB'de kısa vadede %167'lik bana göre devasa bir harekettir ve güzel bir harekettir. Değerlendiren arkadaşlar hala teşekkür mesajları atıyorlar. Ben de buradan hepinize teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Bugün gün içerisinde belli coinlerde hareketlilikler devam ediyor. Özellikle söylemiş olduğum şeylerden birisi. Bakın BTC görmüş olduğunuz gibi gelgitler yaşamaya ve dominans bakın o da gelgitler yaşamaya devam ediyor ve anlık değişimler yaşanıyor. Bu yüzden dikkat etmek gerekiyor. Yani Panik alışları ve panik satışları bu piyasanın en sevdiği şeylerdir. Ama sizlerin her zaman en nefret edeceği şeyler olmalı. Neden? Panik alışı ve panik satışı sadece sermayenizin erimesine sebep olur ki çok ama çok dikkatli olmanızda her zaman fayda var. Bu piyasada temkinli yürüyeceksiniz arkadaşlar. Disiplinli olacaksınız ve kesinlikle stopsuz işlem açmayacaksınız. Bu piyasada özellikle boğa döneminde korkarak işlem açmayan yüzlerce hatta binlerce insan var. Coinlerin yükselişini izleyen binlerce insan var. Bu piyasada önemli olan şudur arkadaşlar. Bakın, kendi duygularınıza bu piyasada yer vermemeniz lazım. Neden? Çünkü bu piyasada duygu diye bir şey olamaz. Ve hele ki duygular hareket ediyorsanız bu piyasada kaybetmekten başka hiçbir şey elinize geçmez. Neden? Bir coin yükselir, biraz sonra nasılsa düşecek almayayım. Siz düşecek diye beklerken %300, %400'lere çıkar. Bir coin almışsınızdır, geri çekilmeye başlamıştır. Gerçekten tepe noktasını bulmuşsunuzdur maalesef. Çünkü tekniksel bir veriye sahip değilsiniz. Ondan sonra duygusal olmaya başlarsınız. Ha, bugün biraz geri çekildi de yarın tekrar toparlar. Sonra tekrardan tekrardan her gün aynı şey ama coin'de artık belki trend dönüşümü gelmiştir. Ve coin çakılmaya devam eder ve siz de sermayenizi eritirsiniz. %40, %50'lere gelirsiniz. Bu sefer de panikle satarsınız. O arada zaten bir düzeltme hareketi yapacaktır belki yukarı yönlü. Tekrar pişman olursunuz. Gel git derken sermaye çöp olmaya devam eder. O yüzden tarz hareketleri de gördükten sonra piyasadan korkmaya başlarsınız. Ve piyasadan da korktukça arkadaşlar coinleri izlemeye başlarsınız. Bu piyasada yön tayininden çok nerede stop kullanmak önemlidir arkadaşlar. Bu piyasada hiçbir zaman duygularınızla ya da korkarak işlem açılmaz. Bu piyasanın ana karakteristik özelliği budur. Zaten duygularınızla ve korkarak işlem açıyorsanız asla para kazanamazsınız. Bunu çok net söylüyorum. Kazanabilen arkadaşlar varsa da tebrik etmek gerekiyor. O yüzden tekniksel veriler ışığında sadece ve sadece realiteler doğrultusunda, bakın tekrar söylüyorum. Sadece ve sadece realiteler doğrultusunda hareket etmeniz gerekir ki bu gerçekten önemli olan şeylerden birisidir. Coinlerde belli oranlarda küçük trendler bile yakalamışsanız önemli olan stop bölgenizdir. Stop koyduktan sonra düşse bile zaten bu piyasada belli risk getiri analizleri doğrultusunda işlemler açılır ki ve bu risk getiri analizleri doğrultusunda her yaptığınız işlemden kar elde edeceksiniz diye bir kaide söz konusu olamaz arkadaşlar. Bu yüzden her zaman temkinli ve stoplu ilerlemek en önemli şeylerden birisi. Şimdi adaya geçeceğim. Ada çok soruluyor. Ada çok büyük bir konsolidasyon dönemi yaşadı arkadaşlar. Buralarda büyük gelgitler. Üçgeni hatta bugün kırdı. Kırdıktan sonra tekrar geri çekildi. İndikatör ver. Burada özellikle 4 saatlikte bir stop bölgesi, yani direnç oluşturmuş. Sonra stop oldu bu bizim için. Bu bölgelerde gelgitler yaşadı. 1.32 benim kırmızı bölgemde, turuncu bölgemden sonra. Bu bölgeyi kırsa bile hala gelgitler cadı kazanıyla hareketine devam ediyor. Bu yüzden adada şu an için tekniksel veriler ışığında değerlendirdiğim zaman normal şartlarda hareketin gelmesi gereken dönem tekrardan 1.32 bölgesini çünkü kırmıştı. Ama hala bu bölgelerde satıcılar olduğunu ve BTC hareketiyle beraber geri çekildiğini görüyoruz. Günlükte 1.32 bölgesi üzerinde kalmayı başarabilirse kademeli bir şekilde istiyorsanız sizler de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında benden istenen coin vardı. Özellikle MKR son dönemde BTC Türkiye düştüğü için sizler tarafından da istenen coinlerden birisi. 2084 bölgesi benim için önemliydi. MKR'de bugün Bakın şurada tekrardan bir omuz baş omuz formasyonu gördüm. Çok net bir formasyon. Şimdi katıl butonundaki arkadaşlarla beraber bugün özellikle BTC Türk ve Pay grubunda paylaşmış olduğum bir coin turuncu alanımı kırmış durumda. Özellikle burada indikatörün kırılması çok önemli. Bakın indikatör kırıldı. Kırıldıktan sonra tekrar geri geldi. Şu an için BTC'nin yaptığı hareket tamamen bu bence. Tabii ki kesinlik ifade etmez. Tekrar bir yükseliş gelir mi gelmez mi? Onu bilmek mümkün değil. Şu an için turuncu alanı kırdı arkadaşlar. Matematiksel veriler doğrultusunda şu görmüş olduğumuz harekete doğru bir hareket düşünürsek eğer hedef bölgesi şu anda 2771 bölgesi. Bu tekrar söylüyorum, kesinlik ifade etmez. Sadece matematiksel bir formasyondur. Bu açıdan özellikle şu görmüş olduğumuz yeşil bölge 6 2290 bölgesi stop olmak kaydıyla takip edilebilir arkadaşlar. Şimdi buradan SRM'ye geçmek istiyorum. SRM en son sizlere uyarıda bulunduğum bir coin'di ve tekrardan dün bir hamle yapsa bile geri çekildi. Ama hala stop olmuş durumda değil arkadaşlar. Bana göre en önemli detaylardan birisi bu. Daha önceki zirve bölgesine geldi, tekrardan geri çekildi. Şimdi 4 saatlik bazdan sonra günlükte özellikle bir retest yaptığından bahsetmiştim. Bakın kırılım, günlükte retest ve sonra sert hareket. Bugün BTC ve BTC'nin dominansının zayıf olması tekrardan yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirdi ki burada önemli olan detaylardan birisi. Şu an için bu bölgeye kırılsa bile günlükte indikatörün bana direnç verdiği bölge 7.28-29 bölgesi arkadaşlar. Şu an için bu bölgeyi retest ediyor. Bölge üzerinde günlükte kalmayı başarabilirse tekrardan 8 bölgesini deneyebilir. Hedef bölgesini zaten belirtmiştim ama hala söylemiş olduğum gibi stop olmuş durumda değil. Bu açıdan hala hareketine devam edebilir. 4 saatliklerde şu görmüş olduğunuz bölgeden tekrardan tepki almaya başlıyor. Şu görmüş olduğumuz alan 6.75'in altında son kırılım yapan mumun alt bölgesi benim için stop bölgesi 6.33 ve hala o bölge stop olmuş durumda değil arkadaşlar. Bunu da tekrardan sizlerle incelemek istedim. Uni'ye geçmek istiyorum. Uni bugün bizim takip ettiğimiz coinlerden biriydi. Özellikle de katıl butonundaki arkadaşlarla ve şu görmüş olduğumuz kırılımdan sonra kırmızı alanı kırdı ve kademe olarak hareketine devam etti arkadaşlar. Uni biliyorsunuz artık BTC Türk'te de yayınlanan bir coin ve %18'lik mükemmel bir hareket gelmiş durumda ki bugün şu anda %20.2'lere ulaşmış durumda ve güzel kırılımlar söz konusu. Uzun süredir bir konsolidasyon süreci yaşıyordu. Konsolidasyon sürecinden sonra hareketine başlamış durum. Için arkadaşlar sizlere belirtmek istediğim ana noktalardan birini tekrar belirtmek istiyorum. Dominans haftalıkta retest gerçekleştiriyor. Bu gayet normal. Bitcoin hala belli oranlarda gel git safhasında. Bu açıdan coinlerde gel gitler yaşanması gayet doğal. Bunu belirtmek istiyorum. Önemli olan arkadaşlar dediğim gibi tepki alımları ve tepki satımlarından uzak durmak. Sermayenin tamamını asla işleme koymamak ki bana göre %30'u kesinlikle dışarıda kalmalıdır. En azından benim yatırım stratejim budur. Ben ne zaman en boğa dönemde bile hiçbir zaman sermayemin %30'unu işleme koymam arkadaşlar. Bunlara dikkat etmek önemlidir diye düşünüyorum. Tabii ki para sizin, tabii ki risk size ait arkadaşlar. Bu sizlere burada anlatımlarda bulunurken risk getiri analizleri doğrultusunda matematiksel açıdan neler yapılabilir üzerine şu anda sizlere bazı şeyleri anlatıyorum. Çünkü bunları anlatırken de bu piyasadan zarar görmenizi istemiyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum. Videolarımın sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar beğenip paylaşabilirsiniz.
Yeni videolardan haberdar olabilmek için mutlaka abone olup zil butonunu açmanız gerekiyor. Katıl butonundan bana destek verip daha fazla altcoin pozisyonlarından tekniksel veriler ışığında bir yatırım tavsiyesi vermeden faydalanabilirsiniz. Hepinizi seviyor, saygılar sunuyorum.